Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Fahriye Evcen'den yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzdan yepyeni tatil pozları geldi arkadaşlar. Tatilin keyfini doyasıya çıkaran güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.